Dünya Sağlık Örgütü bir kişinin günlük tuz tüketiminin 5 gram ve altında olması gerektiğini belirtiyor. Türkiye'de günlük tuz tüketimi 18 gramı buluyor. Bunun nedenlerinden biri de içeriğinde tuz bulunan besinlerin tüketilmesiyle gizli tuz alımı da söz konusu olabiliyor. Vücutta ise tuz dengesini böbrekler sağlıyor. Alınan tuzun yaklaşık %99,5'i böbreklerden geri emiliyor. Böbrekler fazla miktarda tuz tüketilmesi sonucunda gelişebilecek hipertansiyon, damar sertliği, böbrek taşı gibi durumlardan etkilenebilir ve buna bağlı olarak da kronik böbrek hastalığı gelişebilir. O yüzden günlük tuz tüketiminin bir çay kaşığını geçmemesi gerektiğini belirten Anadolu Sağlık Merkezi İç Hastalıkları ve Nefroloji Uzmanı Doçent Doktor Enes Murat Atasoyu tuz tüketimini ve sağlığımız açısından şu önemli bilgileri verdi. Vücudun ihtiyacından fazla miktarda tüketilen tuz başta hipertansiyon ve damar sertliği olmak üzere böbrek yetmezliği, inme, böbrek taşı hastalığı, kemik erimesi ve mide kanseri gibi pek çok hastalığa sebep oluyor. Diyabetik hastalar, hipertansiyonu olanlar, koroner arter hastalığı veya kalp yetmezliği hastaları, obezler, ileri yaştaki insanlar ve sürekli ilaç kullanan hastaların böbrek sağlığına dikkat etmesi gerekiyor. Bisküvi, hazır ayran gibi gizli tuz yapıcı besinlere dikkat edilmeli. İçeriğinde tuz bulunan besinlerin tüketilmesiyle gizli tuz alımı da söz konusu olabiliyor. Peynir çeşitleri, tuzlu zeytinler, hazır soslar, ketçap, mayonez, hardal, kavrulmuş kuru yemişler, hazır çorbalar ve bulyonlar, konserve yiyecekler, turşu, sucuk, salam, sosis gibi şarküteri ürünleri, cipsler, bisküviler, krakerler ve hazır ayranlar gibi gizli tuz içeren besinlere de dikkat edilmesi gerekiyor. Yemeğin tadına bakmadan tuz eklenmemeli. Yemeğin tadına bakmadan tuz atmak da yanlış bir yaşam tarzı örneği olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden kişinin yemeğin tuzuyla ilgili bir sorun olup olmadığı konusunda bilgisi yokken yemeğe tuz eklemesi, diğer günlük davranışlarında da sorunu görmeden çözüm üretmek gibi yanlış davranışlara yönelmesinin bir işareti olabilir. Vücudun gereksiniminden daha fazla miktarda tüketilen tuz, başta hipertansiyon ve damar sertliği olmak üzere böbrek yetmezliği, inme, böbrek taşı hastalığı, kemik erimesi, mide kanseri gibi pek çok ciddi hastalıklara neden oluyor. Dengeli beslenme ve kilo kontrolü önemli. Düzenli egzersiz yapmak, kan şekeri ve kan basıncını doktorun önerdiği aralıklar ile kontrol ettirmek, sağlıklı ve dengeli beslenerek ideal kiloda kalmak, yeterli miktarda sıvı almak, sigara alışkanlığından vazgeçmek ve gelişigüzel ilaç kullanmamak kronik böbrek hastalığından korunmada önemlidir.
O yüzden vücudun sıvı dengesi korunmalı ve özel neden yoksa günde 1,5 litre civarında su içilmelidir. Düzenli egzersiz yapılmalı ve dengeli beslenilmelidir. Yalnız bunların yerine sigara içmek, su yerine meyve suyu ve çay içmek, doktor önerisi olmadan sık sık ağrı kesici ilaçlar kullanmak böbrek sağlığı için zararlıdır.